Evet, parktan <laughs> devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Bence güzel oldu.
Aynen, güzel. İki duba öndekileri ayarladık. Evet. Geri vitesi alıyoruz.
Evet hocam.
Sonra tam sağ kırıyoruz. Kontrollü bir şekilde baka baka geri geliyoruz. Tam yerinde duracağız, tamam mı?
Tamam hocam.
Ayarımızı güzel yapalım. Acık da ama çok az bir şey. Minnacık. Heh, tamam, harika. Göstereyim. Evet, freni köklemeyin, direksiyon dönmez, değil mi? Katur kutur katur kutur. Şimdi çok güzel geliyor. Hop, kaldırma yakın, paralel olacak birazdan. Arkaya da yaklaştı. Önümüzde girdi. Her şekliyle 10 numara oldu.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz?
İlk önce vitesi 1'e atıyoruz.
Çıkışa hazırlanıyoruz.
Sonra
1'i aldık. Direksiyonu çevirdik. Sol sinyal verdik. Kontrollü bir şekilde. Var mı kimse?
şu anda yok gibi.
Tamam. Ortadan da hocaları aldık kabul edelim.
Hı hı.
Ortadan devam. Hızlan hızlan. Hızlan hızlan vites bir. Filiz Hoca'ya selam. Debriyajı yavaş çekiyorsun, tutmuyorsun. Ne hızlı çekeceksin ne tutacaksın. Yavaş yavaş. Birinci viteste tuta tuta, değil mi? Buradan sola dönüyoruz. Evet, sola dönüşlerimiz güzel. Geniş olması karşıdan gelen araç olabilir. Burada da aynı şekil. Sola dönüşümüzü geniş yapıyoruz. Geniş demek de abartmadan tabii, kaldırma sürtmeden. <laughs> Güzel. Görevimiz bitti. Sıradaki görevimiz stadın oraya gitmek, rampada durmak, kalkmak. Zaten aşırı dik bir rampada yapmıyoruz ki. Hafif böyle.
Evet.
Dikkat et. Ha. Buradan dikkat edin arkadaşlar. Buradan belediye otobüsü çıkmıştı bir zaman. Şimdi hızlanabilirsen buradan sonra 3'e alırsan sevinirim. Önce hızlan. Sonra alırsın 3'e. Yani geride alma diye.
Hı hı.
Orada sıkıntılı. Böyle çok da hızlanmadı ama hani <laughs> 3'e alınca ufak bir gaza dokundun uçuyor.
Aynen.
Çünkü burası temkinli bir yer.
Sıkıntı yok.
Köpek çıkıyor genelde. Kavşaklardan arabalar park yerinden çıkıyor.
Biraz yavaşla bak. Bu gibi şeylerde hafif yavaşla, değil mi?
Evet.
Şimdi serbest. Kavanyumun içinden geçiyoruz. Bu 242 plakalı taksi hiç sevmiyorum. <laughs> Üstümüze üstümüze çok kornaları var. Hep videolara çektim. Tanıyorum da kendisini. İyice ne yavaşla şimdi. Ne tarafa döneceğiz?
Sağ.
Göster bakayım. Aferin. Sağa yanaşacaksın, çok yavaşla. Çok yavaşla, çok. Bak şu an hızlı gidiyorsun ha. Hem hızlısın hem vitesin uçtu. Onu ne yapacaksın? Heh. Şimdi serbest olduğu zaman yürüyeceksin. Gazını bol, debriyajını yavaş yavaş. Boş değil, boş değil. Acele etme. Dardan döneceksin. Serbest ha. Gazını bol tut. Az veriyorsun. Daha çok ver gazını. Dardan dön. Aferin. Gazı bırakma be. Onca verdirdin, bıraktın hemen. <laughs> Debriyajın hızlı bırakmazsan hızlı kalkmaz. Şimdi gazı bol verip debriyajı hızlı çekiyorsun, hızlı kalkıyor değil mi?
Evet hocam.
Debriyajı nasıl çekeceksin?
Yavaş.
He, gazı ne kadar verirsin?
Hızlı.
Hızlı değil de.
Çok.
Çok da aslında çok verme de hiç vermeyince mecbur çok diyoruz. Azıcık versen 1500-2000 yetecek ama hiç vermiyorsunuz ya. Az istiyoruz işte.
Eğitmen.
He.
Öğrenci.
Arkasına niyetlen. He. Buradan da sağa dönüşümüz var. Alikaya merkez. Arkasına adamın değil mi?
Evet.
Adamın geçtiği yer neresi? Bu vatandaşın.
Yaya geç. Yol.
Nereye geçti?
Yol.
Yolun ortasından.
<laughs>
<laughs>
Ben yaya geçidi aradım mı?
Şimdi 3'ü alabilirsin. Yaya geçidi var ama vatandaşın umurunda değil. Debriyajı kaldırmaya başla, sonra gazı ekle. Ver gazı, ver. Tümsekte yavaşla. Yavaşladın mı?
Yavaşladım.
Yavaşladın mı?
Başladım.
Emin miydin? 25'le geçmedik. <laughs> Bu tatlı tümsek 25 oluyor. Yani 30'un altı. Ama sertlerin ki 20 ile falan değil mi?